Arkadaşlar bugün Deutsch algoritmasına geçeceğiz. Ee, problemimiz şu: sıfır bir kümesinden yine sıfır bir kümesine geçiren bir bir bitlik fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonu hesaplayan bir devremiz olacak. Bu devreye kara kutu diyeceğiz. Kuantum algoritmalarda böyle e, Grover algoritmasında, Simon algoritmasında da zaman zaman değineceğiz. E, bir amacınız var, iş yapacaksınız. Bir fonksiyonunuz dolayısıyla olması, işlem yapan bir e, işlemcinizin olması lazım. Bu bizim kara kutumuz. Bunun içinde ne işlediğini bilmiyoruz. Buna kahin diyoruz aslında kuantum hesaplama dilinde. Bir kahinimiz var. Bu kahin fonksiyonumuz acaba e, e, bu işi nasıl yapıyor ona bakacağız. Şimdi bizim problemimiz de bu sıfır bir kümesinden yine sıfır bir kümesine geçiren bir fonksiyonumuz var ve bu fonksiyonumuzu bilinmeyen bu bir bitlik fonksiyonu hesaplayan bir devremiz olacak. Ee, X girdilerine karşı biz f fonksiyonunu uygulayıp fx çıktılarını elde edeceğiz ama biz o f'in ne olduğunu bilmeyeceğiz çünkü o f kahin. İç işleyişi hakkımızda bilgimiz yok. Bu algoritmada problemimiz şu: f sıfır artı f bir değerini belirlemek. Nedir acaba? Tamam, yani biz bu fonksiyonumuza sıfır verirsek bir sonuç üretecek, biri verirsek sonuç üretecek. Bu iki fonksiyonun çıktılarının toplamının ne olduğunu belirlemek bizim problemimiz. Eğer sıfır ise bu şu demektir: f sıfır eşittir f bir'dir. Yani fonksiyonumuz sabit, değişmiyor değil mi? Değişmeden kalmış. Niye böyle olur? Çünkü ikili sayı sistemini düşünürsek bizim f sıfır ile f bir'imizi toplayınca eğer sonuç sıfır oluyorsa bu şu demektir. İkisi de ya sıfır, sıfır ile sıfırı toplarsak sıfır olur. Ya da ikisi de bir. bir ile biri toplarsak mod ikiye göre iki olacak ama mod ikiye göre gene sıfır. Mı bu toplamın sonucu yoksa bir mi onu belirlemek istiyoruz. bir ise biz deriz ki f sıfır ile f bir yani sıfır bitine, kübitine f fonksiyonunu uyguladığımızda elde ettiğimiz sonuçla bir kübitine o fonksiyonu kahini uyguladığımızda elde ettiğimiz sonuç birbirine eşit değil. Buna da dengeli fonksiyon diyoruz. Niye böyle? Çünkü biri sıfırsa biri bir olacak ki sonuç bir olsun. Birbirine eşit olmadılar. Sonuç biri verdi. Ya da bu bir ise bu sıfır olacak. Yine sonucu bir verecek. Bu fonksiyonların çıktılarının toplamı bir olacak. Ve bunlar birbirine eşit olmamış olacak. Asıl hedef bunu belirlemek.
E, kahine sorgular sorarak biz bunun ne olduğunu bulmak istiyoruz. Klasik yaklaşımla çözmek istersek e, bunu net olarak sonucu elde etmenin e, en az iki soru gerektirdiği açıktır. Tek soruyla biz F, F sıfırın ne olduğunu söyle dersiniz. İşte size der sıfır ya da bir. Ama bu, bu toplamın sonucunu bilmemiz için yetmez. F sıfır sıfır dedi bize, tamam. Fakat toplam ne? F bir bir de olabilir, hala sıfır da olabilir. bir ise bu toplam bire eşit olacak. sıfır ise bu toplam sıfıra eşit olacak. Onun için en az klasikte iki soru gerekli. Ne zaman? Klasik algoritmalarla çözmek istersek. Fakat kuantum algoritmasıyla biz bu işi tek soruyla halledebiliyoruz. Şimdi bizim devremiz şöyle. Şuraya çizelim. Burada kalsın sürekli bu. İki tane kübitimiz olacak. Biri X, biri Y. Genelini çiziyorum kuantum devresinin. Bir kara kutumuz var. Bu F fonksiyonu. İlk kübit X olarak kalıyor. İkinci kübite işlem yapıyoruz. Y artı F X'i uyguluyoruz. Şimdi giriş yapıyoruz. Henüz e, bizim algoritmamıza daha henüz giriş yapmadık ama kuantum algoritmanın işleyişine giriş yapalım. Şimdi bizim iki kübitlik durumumuz, bu devreyi matematiksel olarak yazacak olursak X ve Y iki kübitimiz. Biz bu fonksiyonu U F'yi uyguladıktan sonra kahini X'imiz X olarak kalacak. İkinci kübitimiz Y artı F X olacak. Buradaki artı şöyle bu hale gelecek. Şimdi bu işlemlerde eğer Y eşittir sıfır ise, yani ikinci kübitimizin sıfır olduğunu varsayalım. İlk girdimiz, bu bizim ana koşulumuz. İlk girdimiz sıfır ise ilk kübit ne olacak? Yazalım yukarıdaki ifadeyi. Ee, Dirac notasyonunu göstermeden sadece sayısal değerlerini yazıyorum. Burası sıfır, burası da zaten sıfır kabul etmiştik. sıfır sıfırı yine sıfır ve y artı y'yi de sıfır kabul ettik. F sıfıra götürecek. Bu ne demek? Sonuçta F sıfırı elde edeceğiz demektir. Yani sizin iki kübitimiz var. Alttaki kübitimiz sıfır. Üstteki kübit sıfır olursa bizim sonucumuz yine F sıfırı verecek. Eğer ilk kübitimiz bir ise yukarıdaki, bu sefer ne olacak? İşte bir sıfır durumunu bir, e, y'miz sıfırdı. F bire geleceğiz. Bu da ne olacak? Yine e, sıfır durumunu F bire getirdi. sıfır etkisiz eleman olduğu için F bire getirecek deriz. Fakat biz Ee, bu algoritmaya giriş yapmak için ilk kübiti, biliyorsunuz kuantum algoritmaların, kuantum hesaplamaların gücünü biz kullanabilmemiz için süperpozisyondan yararlama, yararlanmamız lazım. Dolayısıyla biz ilk kübitimizi süperpozisyon durumuna sokacağız. Şimdi yavaş yavaş biz e, algoritmamıza girdik. Burada başladık. Burası birazcık altyapı, temelini oluşturmuştuk, matematiğini. Şimdi bizim devremiz burası olsun. O zaman bizim başlangıç durumumuz e, x'imizi yazalım. bir bölü kök iki süperpozisyon durumuna soktuk. bir bölü kök iki sıfır artı bir bölü kök iki bir durumu. Bu bizim x'imiz. Y'miz de hala alttaki sıfırda kalsa. Dolayısıyla bizim başlangıç durumumuz bu. Şimdi buna ne yapacağız? Devre şemasına bakarsanız U F'yi uygulayacağız. U F'yi uyguladığımız durumda buna uygulayalım. bir bölü kök iki. İşte şunu paranteze dağıtayım. sıfır sıfır artı bir bölü kök iki bir sıfır. Ee, şöyle eşittir diye buradan sonra devam edeyim. Burayı silelim. bir bölü kök ikiyi dışarı aldım. U F'yi uygulayacağım. Kübitleri ayrı ayrı yazayım. Bir öyle bir böyle fark olmadığını siz de aşina olun artık. Birleşik yazmıştım. Aynı ket gösterim içinde. Şimdi ayırarak da yazabilirsiniz böyle. Şurada U F'yi unuttuk. U F'yi işlemini içeri dağıtıyorum. U F bir ve sıfır. bir bölü kök iki. Ee, U F'yi buraya uygulayınca ne oluyormuş arkadaşlar bakın. İlki böyle duruyor. sıfır. İkinci kübitimiz ne oldu? Şu hale geldi. Yani X, e, Y, Y dediğimiz şey sıfır artı Fx yani sıfır. Y'miz sıfır. Bu Y'miz bizim, bu X'imiz. Y'miz sıfır. F, X'imiz de F sıfır olmuş oldu. E, artı bir bölü kök iki U F'yi bire bir sıfır durumuna uygulayacağım. Yani bu X'in bu Y'm. O zaman X'in burada bir olarak duracak. Şimdi burada X, e, Y, Y'miz kaç? sıfır artı F bir oldu. Bunu son bir görünüyor değil mi alt taraflar? Son bir düzenleyerek yazarsak bir bölü kök iki e, sıfır. Burası sıfıra F sıfırın F sıfır şeklinde yazabiliriz. Burası da bir bölü kök iki bir sıfır ile F biri topladık. F bir durumunu elde etmiş olduk. Şimdi burada çıktıyı ölçecek olursak, yani şu devre bize ne yaptı? Bu devreyle biz tek soruda bu F sıfır artı F bir fonksiyonunun dengeli mi sabit olduğunu belirleyebiliyor muyuz? Böyle bir devreyle baktık. Şş, uyguladık bu devreyi. Şimdi bu. Şimdi çıktıyı ölçecek olsak, çıktı durumunu.
bir bölü iki olasılıkla, yani yüzde elli olasılıkla bunu elde edeceğiz. yüzde elli olasılıkla gördüğünüz gibi bir bölü kök ikinin karesinden bu durumu elde edeceğiz. Yani çıktı hala bizim çıktığımız hala yüzde elli F sıfır, yüzde elli F bir. Böyle bir devreyle hala tek soruda biz cevabı alamadık. Yani bizim iki fonksiyonumuzun toplamı e, dengeli midir, sabit midir'in cevabını bir soruyla alamadık. Şimdi Deutsch algoritmasına gelelim. Onun devresini çizelim. İlk kübitimiz sıfır. İkinci kübitimizi sıfır, bir bölü kök iki olarak. Bunu bu kübiti hazırlamak kolay. Nasıl hazırlarsınız? Ee, bir kübitini alırsınız. Ona Hadamard kapısını uygularsanız böyle olur. Elinizde böyle bir kübit olur. Süperpoze durumda. Bir de birinci kübitinizde sıfır durumunda. Şimdi birinci kübite Hadamard'ı uygulayacağız. İkinci kübite hiçbir şey yapmayacağız. Sonra bu iki kübite kahini uygulayacağız. Sonra ilk kübite tekrar Hadamard uygulayacağız. İkinci kübite hiçbir şey uygulamayacağız. Sonra birinci kübit üzerinden ölçüm yapıp tek seferde biz bunun ne olduğunu anlayabileceğiz. Bunun nasıl olacağını matematiksel olarak görelim. Buradaki e, dalga fonksiyonumuz P C sıfır. Birinciye Hadamard uygulandıktan sonra P C bir, kahin uygulandıktan sonra P C iki oldu. İkincinin Hadamard'ından sonra P C üç oldu ve bu P C üç üzerinden bir ölçüm yaparak biz ne olduğuna bakalım. Şimdi P C biri yaz, sıfırı yazalım öncelikle. P C sıfır. İlk kübitimiz sıfırda, ikinci kübitimiz sıfır eksi bir bölü kök ikide değil mi? Başlangıçta böyle bir durumdayız biz. Şimdi P C biri yazalım. Yani ilk kübite Hadamard uyguladık. Dolayısıyla şuraya Hadamard uygulayacağız. Buna Hadamard uygulamak demek bunu bir bölü kök iki sıfır artı bir bölü kök iki bir yapmak demek. İkinci kübite hiçbir şey yapmadık. Bakın geliyor devre. sıfır eksi bir bölü kök iki diye kaldı. Ee, bunu dağıtırsak parantezi bir bölü kök iki sıfırın yanına bu gelecek. Yani e, sıfır eksi bir bölü kök iki artı ikinci terim yine bir bölü kök iki bir, birinci kübitimiz bir değerinde, yanında sıfır, ikinci kübitin değeri bir bölü kök iki var.
Şimdi kahini uygulayacağız. Son durumumuz bu. Bunu görebiliyor musunuz? Biraz açıyı şöyle yapayım. Evet, kahinimizi uygulayacağız şimdi. P C iki durumuna geçeceğiz. Burada şöyle bir ifade kullanacağım. Burayı ben atladım. Ezbere yazmış olalım şimdilik ama merak ediyorsanız ileride bunun çok basit gösterimi var. Aslında siz de uygulayabilirsiniz. Bunun çıkarımını da yaparım talep gelirse. Şöyle bir şey uygulayacağım. Şuraya yazayım. Benim U F kahinim x sıfır eksi bir bölü kök iki ket içinde tabi bunlara uygularsak, yani x ve y, birinci kübitin ve ikinci kübitin bu ve buna kahin uygularsam bunun sonucu eksi bir üzeri fx x çarpı ikinci kübit duruyor. sıfır eksi bir bölü kök iki. Yani ilk kübite eksi bir üzeri fx çarpanı gelecek şekilde bir kahin bu. Kahin yazalım. Bunun dediğim gibi ispatı kolay. Biraz uğraşın. Ama talep gelirse hemencecik beş dakikada çıkartırız. Şimdi dolayısıyla P C iki için biz kahini uyguluyoruz. O zaman burası şöyle oluyor. Eksi bir üzeri f sıfır bölü kök iki. Kök iki burası. Şu sıfırın başına eksi bir üzeri f sıfır geldi ve sıfır duruyor. Yanında, yani şuradan bakalım. Yanına hala bu ifademiz var. sıfır eksi bir bölü kök iki artı bir bölü kök iki bir R kahini uygulayacaksınız. O zaman eksi bir üzeri f bir bölü kök iki bir ve yanındaki ikinci kübit durumumuza hiç dokunmadık. Duruyor. Bunu biraz düzenleyerek yazacak olursak eksi bir üzeri f sıfır sıfır artı şunu da buraya alalım. Eksi bir üzeri f bir bir bölü kök iki var hepsinde. Ve şu ikinci kübitin terimlerini yine dışarı attım. Ayırdım. sıfır eksi bir bölü kök iki. Evet. Şimdi bir adım daha düzenleyecek olursak eksi bir üzeri f sıfır parantezine alıyorum. Dolayısıyla burada ne kalıyor ilk terimde arkadaşlar? sıfır kübiti. Burada eksi bir üzeri f bir bölü eksi bir üzeri f sıfır oluyor.
Şurada yapalım onu. Eksi bir üzeri F bir terimi vardı ama ben bu parantezi alınca burayı eksi bir üzeri F sıfıra bölmüş oluyorum. Dolayısıyla bu eşittir eksi bir üzeri F sıfır artı F bir demektir. Bunu şöyle görebilirsiniz. Mesela F biriniz sıfırsa, burası görünüyor mu? F biriniz sıfırsa, F sıfırınız da sıfırsa burası bir bölü birden artı bir olacak. Buraya bakın. Sağda sağlıyorum bunu. sıfır sıfır toplamı sıfır oldu. Eksi bir üzeri sıfır gene artı bir verdi. Bir tane de örnek verelim. Mesela F bir bir, F sıfır sıfır. F bir bir olduğu için burası eksi bir kalacak. Burası artı bir olacak. Sonuç eksi bir olacak. bir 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 sıfır ise yine burası da eksi bir olacak. Yani bu sağ sol birbirine eşit. Dolayısıyla paranteze alınca burası e, başındaki katsayı gitti ama burası bölüm olduğu için şu şekilde yazabiliriz. Eksi bir üzeri F sıfır artı F bir ve yanında bir keti bölü kök iki ve ikinci kübitimizin değeri. Tamam mı? Son durumumuz bu oldu. Şimdi analizimizi yapalım. Siz böyle bir devreyle, algoritmayla böyle bir son kuantum durumu elde ettiniz. P C ikimiz bizim değil mi bu? P C ikimiz yani şuradayız. Şimdi eğer bizim f fonksiyonumuz sabitse, yani f sıfır artı f bir sabit fonksiyon ne demek? Şurada yazmıştık. Birbirine eşit, yani f sıfır artı f bir sıfır ise, burası sıfırsa bu terim. Bizim P C ikimiz ne olacak arkadaşlar? Bir tek ben bunun için yapayım. Dengeli ise burası bir olacak ya, onun analizini de siz yapın. Eğer burası sıfır ise benim P C iki değerim eksi bir üzeri f sıfır ve parantez içinde sıfır. Burası sıfır olduğu için burası artı bir oldu. Dolayısıyla sıfır artı bir bölü kök iki ve ikinci kübitimin değeri sıfır eksi bir bölü kök iki oldu. Eğer fonksiyon dengeli ise buraya bir yazacaksınız. Dolayısıyla burası eksi olacak. Değil mi? Şimdi bu P C iki durumu. Şuradayım. Şimdi birinci kübite ben tekrar Hadamard uygulayacağım. Burası görünüyor değil mi iyice? Evet. Birinci kübite, yani şu duruma Hadamard uygulayacağım. O zaman P C üçü elde edeceğim. P C üç eksi bir üzeri f sıfır. Buraya Hadamard uygulamak demek, sıfıra Hadamard uygulasanız bu olur. Bu sıfırın Hadamard uygulanmış süperpoze durumuna tekrar Hadamard uygularsanız bu tekrar sıfıra gelir. İkinci küpte hiçbir şey yapmadım. Böyle durdu, bölü kök iki.
Bu fonksiyon dengeli olsaydı burası eksi olacağı için şu aradaki buraya Hadamard uygulayınca burası bize bir gelecekti. O zaman ne görmüş olduk arkadaşlar? Şimdi ölçüm yapacağız. Şimdi ölç birinci kübiti. Eğer birinci kübiti sıfır ölçtüysen neyden eminiz artık? Birinci kübiti sıfır ölçtüysek biz bu f sıfır artı f birin sıfır olduğuna, yani fonksiyonumuzun sabit olduğuna emin olduk. Birinci kübiti ölçünce bir ölçseydik, şurası eksi olduğu için bir ölçseydik, o zaman f sıfır artı f birin bir olduğuna emin olacaktık. Dolayısıyla fonksiyonumuz dengeli diyecektik. Yani bu algoritmayla biz ne yapmış olduk? Bu devre sonunda bir P C üç dalga fonksiyonu elde ettik. Bu da girdi, iki tane kübitimizi devreye soktuk ve bir P C üç dalga fonksiyonu elde ettik. Ve dedik ki şimdi bir tek ölçüm yapacağım. Birinci kübit üzerinden. Oradan aldığım neticeye göre ben diyeceğim ki e, benim fonksiyonum ya dengelidir ya sabittir. Tek ölçüm, bakın. Ölçtünüz bunu. Baktınız mikroskopla. Sıfır gördünüz bunu. Tamam, o zaman benim fonksiyonum yüzde yüz sabittir dediniz. Tek ölçümle bunu başarmış olduk. Klasikte bunu başarmak mümkün değildi. iki. Bu Deutsch algoritması genelleştirilmiş e, hali. Tabii bu iki e, verili, iki bitlik, kübitlik problem için sanki basit gibi geliyor. Ya tamam, bir soru sor, iki soru sor, bir soru soracağım ama pardon, iki deneme yaparım. Çok uğraştırmaz beni. Ama genelleştirilmiş halinde burada n tane kübit, milyon tane kübit olduğunu düşünün. Milyon tane kübitte bu fonksiyonun e, ne olduğunu tespit etmeye çalıştığınızda en az e, soracağınız soru işte bir milyonsa e, toplam kübit sayınız beş yüz bin bir tane soru sormanız lazım ki emin olun bu fonksiyon e, dengeli mi sabit mi? Çünkü ilk beş yüz bin soruyu sorarsınız, hepsinde tesadüf bu sonucu alırsınız, sıfır. Ama meğerse beş yüz bir, beş yüz bin birinci de bir değeri gelir. Dolayısıyla beş yüz bin soru yetmez. beş yüz bin bir tane soru soracaksınız ki fonksiyonunuzun sabit mi, dengeli mi olduğuna karar verin. Ama e, Deutsch algoritmasında tek soruyla yine biz buraya, buradaki ilk kübite yaptığımız ölçümle e, bir soruyla bu e, fonksiyonun dengeli mi, sabit mi olduğuna karar verebiliriz gibi düşünürseniz o zaman algoritmanın gücünü daha iyi anlarız. E, bir sonraki derste de Simon algoritması ve bu şekilde birkaç spesifik algoritmayla devam edeceğiz. Hoşça kalın.